Şimdi bu bir kere devam edecek. %25 artış. 1 Temmuz'da bunun süresi bitiyordu. Yasa çıkana kadar, yasa artık ne zaman tabii yasalaşmadı. Ne zaman çıkacağını da bilmiyoruz ama geçerlilik süresi ve zam oranı belli değil. Yani diyecek ki mesela %25'i ben %55'e çektim. Ve aşağı yukarı işte bir ay daha böyle gidecek. Bilmiyoruz. Yasalaşana kadar bir süre açıklayacaklar ve yasalaşana kadar da bir oran da açıklanacak. Yani %25'i ben %55'e çektim diyecek veya işte yasalaşma ne zaman diyelim? 1 Eylül'de. 1 Eylül'e kadar bu şekilde böyle yasa devreye girene kadar. Şimdi bu yasa teklifi içerisinde neler var onları göreceğiz. Az önce arkadaşımız yasa teklifini bilmiyoruz demişti ya. Şimdi onu anlatayım. Ankara'da, Çankaya'da 13.000 TL'ymiş kiralar, bilmiyorum Çankaya'ya göre nasıl. 2750 liradan 9.000 TL istiyormuş ev sahibi, 4 katı. Yani düşünsenize, muazzam bir paradan bahsediyoruz. Ev sahipleri de haklı, kiracılar da Allah yardımcıları olsun demiş. Yine gelen mesajda sert yaptırımlar olacağı söyleniyor. Sert yaptırımlarla ev sahibi kiracı sorununu çözebileceğini düşünüyor bu iktidar. Bence en büyük yanılgı bu. Fahiş fiyatta bulunanlara, fahiş fiyatta kira veren ev sahiplerine 1 yılla 3 yıl arası hapis cezası getiriliyor. Bunu gerçekleştiriyorlarmış. Yani bu hapis cezasını şaka gibi, yani hapis cezasıyla cezalandırmak istiyor. Ve bu sert yaptırımın sonucunun hapse kadar gidebileceğini anlıyoruz. Hadi birincisinde affedildi diyelim. O kararın açıklanmasını geriye bıraktı. Hükmün açıklanmasını geriye bıraktı. Belki o madde de olmayabilir, bilemiyorum. Direkt yatabilirsiniz veya ikinciyi tekrarlayacak olursanız 1 yılla 3 yıl arası hapis cezası öngörülüyor. Fahiş fiyatta kira artışı yapanlar. Şimdi neye göre fahiş? Bir tabii etraftaki fiyat skalasına göre. Şimdi 1.750.000 liradan 7.000 liraya çıkarmış. Şimdi bu fahiş midir değil midir? Bunun kararını kim verecek? Nasıl verecek? Bunu bilmek mümkün değil. Mesela devlet önce kendi yaptığı vergi zamlarına müdahale etmesi gerekiyor. %120. Evet. Sonra işte değerlendirme vergisinden bahsediyor. <laughs> Ama devlete hesap soramazsın kardeşim. Devlet ancak vatandaşından hesap sorar. Enflasyonu arttıranlara kaç yıl hapis? Burak'cığım bunun hesabını soramazsın. Tüm bunlar kötü yönetilmemizin nedeni. Tüm bu ev sahibi kiracı ilişkileri, sokağın pahalı olması, tezgahların pahalı olması, gelirlerin yetmemesi kötü yönetimin bir sorunu. Haklısın ama kimse bunun hesabını soramıyor. Eryaman'da 20 bin liraymış kira. Ne dedin? Evet. Güzel dedi. Asgari ücrete %34 zam yapıyorsun. Ev sahipleri için %25 zam yapıyorsun. İşte bu da ne %20? Adam bize %85 zam yaptı. İşte bu fahiş ücret neye göre belirlenecek? Yani emsal zaten etrafta aynı. Değişmeyecek ki. Neye göre belirlenecek? Bir kere bu, yani bunu belirlemeleri çok zor gibi geliyor bana. Bu bir. Ev sahibinin korunması için Ve kiracının korunması için de çaba sarf edilecekmiş. Yasa teklifinin içerisinde bu maddeler de var. Tek evi varsa, gelir ve buradan geçinme sağlıyorsa bu ev sahibi korunacak. Yani tek evi var. Başka bir gelir yok. Bir emekli maaşı var veya o tek evden de gelir sağlıyor. Kiradan da gelir sağlıyor. Ve o kiradan sağladığı gelirle de geçiniyor. Bunu beyan etmek zorunda. Bunu kanıtlamak zorunda. Bunu anlamaya çalışacak devlet. Ve bunu anladığı anda ev sahibini koruyacak. Demek ki orada bir kira artışına, fahiş de olsa kira artışına izin verecek demek ki. Fahiş dediğimiz tabii emsal neyse onu herhalde gözden kaçırmayacak diye bahsediyorum. Kiracı ise, ama şöyle bir kiracı da olabilir. Kiracı kendi de kiracıdır. O muhitte oturmak istemiyordur. Başka bir muhitte kiraya çıkmıştır. İşte orada da kiracının korunması konusunda adım atılacakmış. Peki ya sadece kiracı olanlar? Sadece kiracı olanlar. Onlar ne yapacak? Onu da göreceğiz. Yani onunla ilgili bir madde yok. Kira yardımı yapılsın demiş. O yok, öyle bir madde yok. Kira yardımı, yani enflasyon inene kadar belli bir süre kira yardımı yapılsın. Öyle bir madde yok. En azından benim bu gördüğüm kadarıyla ev sahibi kayıtsız çalışıyorsa nasıl olacak? O zaman kiracı gidecek, ev sahibini şikayet edecek. Ev sahibi de hesabını verecek. Ama bu danışıklı dövüş. Böyle bir şey yapılır mı? Yani ev sahibi kiracıyı satar mı? Kiracı ev sahibi satar mı? Ev bulmak sorun. Veya ortak bir yol bulacaklar. Ama banka aracılığıyla yapmadıktan sonra elden verdiğinizde ev sahibiyle arası bozulduğunda bir anda sokakta kalabilirsiniz. Yani kiracı ev sahibini bu sefer mahkemeye verebilir. O daha tehlikeli. Tabii tabii o daha tehlikeli. Daha tehlikeli. 11.500 lira kira versin mi, faturaları versin mi? Ne yesin ne içsin demiş. Asgari ücretten bahsediyor. 11.500 lira değil. 11.402 lira, onu da söyleyeyim. Biz sadece kiracıyız demiş. Ve yine işte bakın bunlardan sonra bir başka madde arabuluculuk maddesi. Arabuluculuk sistemi. Bu arabuluculuk sistemi de şu: mahkemelerde bir yoğunluk var şu anda. Tahliye için açılan, ev tahliyesi için açılan davalarda yoğunluk var. Hatta şey yapılıyor, yani bir yıl sonraya dava günü filan veriliyor tahliye davalarında. İşte 1 Eylül'den itibaren bu arabuluculuk sistemi devreye girecek. Mahkemeye gitmeden önce, başvurmadan önce bu arabulucular iki tarafı yan yana getirecekler. Arabuluculuk sistemiyle hadi bakalım anlaşın diye. Anlaşamazlarsa yine mahkemeye gidecekler. Bakın avukat bir arkadaşım var. Onu aradım yayından önce. 7-8 ay sonraya tahliye davası için gün vermiş mahkeme. 7-8 ay ev tahliyesinden bahsediyoruz. Ve Davası da aşağı yukarı bir yıl sürüyormuş. Yani 12 burada, 8'i de öyle koyarsan 20 ay. 20 ay sonra ancak tahliye edebileceksiniz. Yani neredeyse 2 sene. Mesela şu anda 11 bine yakın, 11 bin konuştuğu bir hakim varmış. 11 bine yakın, hatta tam bir cümle olsun. Şurada bir dakika. Hatta geçen bir hakim ile konuştum. Sadece onların mahkemede 11 bin tahliye davası varmış şu an. Sadece bir mahkemede 11 bin tahliye davası 2024 yılına gün veriyormuş. Yeni dava açmış, tahliye davası 2024'te bir yılda diyor dava sürer diyor. Ancak 20 ay sonra tahliye yapabileceğiz diyor veya tahliye kararı çıkabilecek diyor. Bu sistem işler mi? Bu yasayla siz istediğiniz kadar hapis cezası verin, istediğiniz kadar kiracıyı koruyacağım deyin, ev sahibi koruyacağım deyin, mümkün değil. Baskılarla veya yasa işte kanun çıkartıyorsunuz. Yasa devleti, hukuk devleti mi, yasa devleti mi veya kanun devleti mi? Burada önemli olan hukuk devleti olabilmek. Ekonominiz bozuk. Ekonomi bozuk olduğu için zaten biz bu toplumsal sorunu yaşıyoruz. Enflasyonunuz yüksek, gelir yetmiyor, para yetmiyor. Siz ev sahibi kiracı sorunu sanki gökten zembille inmiş, bambaşka bir sorunmuş gibi. Hayır, olan ekonomik sorunların sonucunda biz toplumsal bu sorunu yaşıyoruz. Ve bu sorun yasayla falan halledilmez. Bu ekonomiyi halletmenizle alakalı. Yeri gelir ev sahibi kiracısını döver öldürür. Allah korusun. Yeri gelir ev sahibi kiracısını döver öldürür. Yeri gelir birbirlerini satarlar. Yeri gelir anlaşırlar. El altından bunu yaparlar. Ama şunu da söyleyeyim ben size. Bir konut kriziyle karşı karşıyayız önümüzdeki süreçte. Yasa da bizi kurtarmaz. İstedikleri kadar, şimdiye kadar kurtarmadığı gibi. Hukuk devleti olursak bu şekilde olur. Önce ekonomiyi düzelteceksin. Önce hukuk devleti olacaksın. Ardından ekonomiyi düzelteceksin. Bak ondan sonra da kiracı ev sahibi sorunları yaşanmaz. Her şeyin temeli ekonomik bozukluktan kaynaklanıyor ve hukuk devleti olmamamızdan kaynaklanıyor. Ev sahibi ve kiracı sorunu da bu şekilde sizlerle özetlemiş oldum. Yavaş yavaş toparlayabiliriz artık. Önce bir anketimize bakalım. Anketimizde acaba ev sahibi kiracı ilişkilerini düzenleyen yasa teklifi yolda yasalaştığında sorunlar çözülecek mi diye bir soru sorduğumuzda ben şunu düşünmenizi istedim. Yani 21 yıllık bir iktidar var. Yani yaptıkları ve yapmadıkları ortada. En azından bir yani yaptıklarımız yapacaklarımızın garantisidir gibilerinden hani bir söz var ya. O sözün ışığında bir değerlendirme yapın diye bunu evet değerlendirenler var. Soruyu bu şekilde anlayıp da değerlendirenler var. Tabii ki hayır diyenler %77. Kesinlikle çözülecek diyenler sadece %3. Hep hapis cezası korkutur diyenler sadece %6. Konut sorunu yaşanacak diyenler %13. Evet, konut sorunu yaşanacak, hem de yaşanma ihtimali çok yüksek diyebiliriz.